Arkadaşlar, Bursa Kuş Pazarı'ndayız. Şimdi Saka Kanarya bölümü. Şöyle kuşlukları yavaş yavaş takip edelim. Japonesler. Ay maşallah. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Hemen renklerine bakıyoruz. Kıvırcık kıvırcık. Bursa Kuş Pazarı'nda yok yok.
Malino daha ince kafa.
Abi bunların takım fiyatları ne kadar?
300 lira abi.
Maşallah çok güzel abi.
Sen
İyiymiş.
Furkan Gol.
Bir tane dişim vardı geçen hafta.
Maşallah. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Canım benim.
Maşallah.
Hoş geldin, hoş geldin.
Eski bir abimiz, yanında yetiştiğimiz değerli bir abimiz. Şu an ticarette ilişmiyoruz. Çocukluğumuzda bize kanaryayı muhabbeti öğreten abimiz.
Ya o da bana gelsin.
Şöyle diyelim.
Bayağı.
Yakışıklı abim nasılsın?
Ben de bayağı bu işi yaptım.
Dur para yerine girsin. Heh.
Voski bizi böyle aldı.
Ne yapıyorsun abi, nasıl gidiyor?
Şükür Allah. Sen Bu işi çok yaptım da Voskiler bu işi benden aldı gitti ya.
Elhamdülillah abi. Bu abilerin yanında büyüdük biz vaktiyle. Gel. Şöyle yapalım. Sıcak ticaret. Ortalık kızışık. <laughs> Evet, canlı dönüyor. Şöyle bakalım. Papağanlar. Wi-Fi dediğimiz yavrular. Pakistanlar. Maşallah maşallah. Yok yok. Burada muhabbet kuşları var arkadaşlar. Burada değişik ırklardan gene. Finch ırkı. Golden Finch'lerin değişik versiyonları. Java ispinozları arkadaşlar. Bu arada bunlar hakkında da geniş bilgi sahibiyiz. Hint bülbülleri.
Şimdi arasak da şey yapamayacağım. At videosunu at, çek videosunu at, bakarım ben sana.
Bak ya Note 8'in farklı oluyor yani kamerası.
Evet, Japoneslerden burada da gördük. Güllü güllü. Kuşlar üşümesin diye poşete sarmışlar arkadaşlar. Evet, şöyle devam edelim. Ay maşallah. Kanarya'daki büyüklüğe bakın arkadaşlar. Maşallah.
Bu ne diye geçiyordu abi? Beyaz olana ne diyorlardı? Yok yok, isim? Irk? Gres.
جوز 700.
Evet arkadaşlar. Evet. Tepeli güllü.
Bak parasını alacağım Rasim abi.
Maşallah. Ben çekiyorum. Parasını sonra vereceğim. Hay maşallah. Teke alınanlar erkekler arkadaşlar. Maşallah. Sen güvercinleri bıraktın mı? Devam mı? Maşallah. Mozaik diye geçen arkadaşlar kuşlar. Bunlar hep mozaik. Evet, şöyle güzel bir kanarya bölümü daha gördük. Arkadaşlar. Burada da takım.
Başkasına vermem hayatta ya.
Burada tekler ayrılmış. Şöyle devam edelim.
Şu Malinois mı abi?
Değil, Malta abi.
Malta. Malinois mı?
Malinois dişi var. Erkeğim yok.
Dişi nerede abi?
Burada.
Arkadaşlar bu şekilde teke alınıyor. Erkekler böyle tekte ötüyor. İki tane oldu mu ötmez arkadaşlar. Tek oldu mu ötüyor.
Bozdurmadın mı canım?
Hint bülbülleri.
Buyur abi.
Bunlar Bengal ispinozları.
Sen ondan sonra diyecek Sait abi 30 versin.
Muhabbet kuşları.
Olur mu abi öyle?
Oo, şurada da güzel kanaryalar var. Saka. Arkadaşlar geçim sakası diye adlandırılıyor. Bunlar normalde yasak olan kuşlar. Ama yine de yakalıyorlar. Rengarenk güzellikler. Yavru güllü Japones kuşlar.
Maşallah. Sülo dayı kaybolmaz.
Şeyi de var hazır, yemeği de var.
Yapsın o da yapsın abi. Evet. Şöyle güzel bir papağan. Ne kadar abi bunun fiyatı? 600 lira. Maşallah. Teşekkür ettik. Burada güzel marullar var. Bunları da çekelim. Ay maşallah. Çok güzel kuşlar var. Muhabbet kuşları arkadaşlar. Yerli. Evet. Bursa Kuş Pazarı'nda 20 TL'ye muhabbet bulabiliyorsunuz. Şöyle gösterelim. Maşallah.
Yok ya.
Bol çeşit Hint bülbülleri arkadaşlar. Muhabbet kuşları. Devam. Yem çeşitleri. Muhabbet kuşları. Şöyle de gösterebilirim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Maşallah. Bolca muhabbet kuşu. Yukarıda da hazır eş olanlar. Ayrı ayrı duruyor. Gösterime devam. Gürkan hayırlı işler kardeşim.
En büyük bunlar mı?
Ne yapıyorsun, nasılsın?
Çek abi, abi süper.
Maşallah. Evet, en sona da Bursa Kuş Pazarı'nın en hızlılarından Murat abimizin kafeslerine geldik. Maşallah. Murat abi selamünaleyküm, hayırlı işler. Ne yapıyorsun, nasılsın? Elhamdülillah. Evet, muhabbet papağan kanarya türünde Murat abi en sayılan en sevilenlerdendir arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Tabi biraz hızlıdır. Kafesleri boşalmış. Saat biraz geç olduğu için. Kanarya.
Ben nerede bilip kaçacağım burada? Allah Allah. Aldığım paralar benim nereden?
Muhabbet çeşitleri.
Buraya ne istiyorsun?
Tezgahından yem çeşitleri.
Ha buradan aldım.
Pazar. Yenişehir'den birilerini yakaladım.
Vay.
Yakaladım. Hoş geldiniz abi, nasılsın?
Hayırlı işler abi. İyi misin?
Elhamdülillah. İyi olmaya çalışıyoruz.